O kadar güzelsin ki. Yani elim ayağıma dolanıyor seni görünce diyeceğimi de unutuyorum vallahi.
Bir şey mi diyecektin?
He. Ee, sana birkaç şey söylemem lazım Melek. Ee, madem ki biz e, arkadaşız, ilerliyoruz aynı yolda.
Benim de sana söylemem gereken bir şey var Mahmut.
He, e, sen söyle o zaman nedir?
Yok, önce sen başladın, sen söyle.
Ha, peki. Ee, nasıl söylesem? Ee, şimdi Melek, insanların e, geçmişlerinde yaptıkları bazı hatalar olabiliyor tabii.
Eğer geçmiş bir ilişkiden bahsedeceksen ve o sahiden geçmişte kaldıysa beni hiç ilgilendirmez Mahmut. Lütfen. Ben o tür kadınlardan değilim ki.
Ha, iyi, güzel. Güzel. Ee, de, e, şimdi bu hataların e, bazı meyveleri de olabiliyor.
Meyve mi?
Hı hı.
Ne gibi?
Elma armut gibi değil tabii. Ee, benim bir çocuğum var Melek.
Ay ben bayılırım çocuklara. Kaç yaşında?
On bir. Hollanda'da yaşıyor. Ee, annesiyle beraber. Göstereyim mi resmini?
Tabii.
Bak.
Canım ya. Ay çok şekermiş.
Hı hı. Sen kızmadın mı?
Yo, niye kızayım ki?
Ee, ne bileyim ben hani belki de kızarsın diye düşündüm, şey, şey yaptım öyle. Ama iyi iyi. İyi valla bravo. <laughs> Bravo. Ee, sen ne söyleyecektin?
Benimki seninki gibi tatlı bir konu değil maalesef.
Ha, e olsun.
Paraya ihtiyacım var Mahmut.
Niye ki?
Söyleyemem. Yani şimdilik söyleyemem. Yemin ettim.
Yemin, ne yemini?
Dedim ya, söyleyemem. Ama acil olarak bir yerlerden para bulmam lazım. Mersin'de bir akrabamız vardı. Bana bir iş öneriyor. Belki oraya giderim çalışmaya.
Mersin mi?